Saçım böyle bir salak duruyor ama. Arkadaşlar selam, tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere faydası olabileceğini düşündüğüm birkaç tane böyle iPhone uygulamasından bahsedeceğim. Bunları aslında Reels olarak paylaşıyorum. Böyle birkaç tane Reels biriktikçe buraya da ekleyeceğim. iPhone ipuçları yapmıştık zaten. Bu da uygulama versiyonu olacak. Böyle seri halinde ilerler. Ama siz daha güncel takip etmek istiyorum derseniz beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Evet, şimdi ilk uygulamamızla başlayalım. Remote Mouse. Arkadaşlar bu benim çok fazla kullandığım bir uygulama. Çünkü ben yattığım yerden bilgisayarı kontrol etme olayını biraz seviyorum. Yani yattığım yerden bilgisayarın işte sesini açayım, kısayım. Ne bileyim dizide introyu geçtiğim, sonraki bölüme geçtiğim vesaire. Bunları yapmayı seviyorum. Bu bu arada uzaktan bir masaüstü değil, uzaktan bir mouse uygulaması. Ama uzaktan masaüstü uygulamasından da bugün bahsedeceğim. Remote Mouse programını indiriyorsunuz ve aynı zamanda bilgisayara da indiriyorsunuz. Zaten kendi sitesinde mevcut. Daha sonra tek yapmanız gereken telefonunuzu açmak ve bilgisayarınızı seçmek. Aynı ağdaysanız LAN'dan da giriş yapabilirsiniz. Bilgisayarınızda Bluetooth varsa ağa girmenize gerek kalmadan direkt Bluetooth üzerinden de bağlanabilirsiniz. Ben mesela normal ağdan bağlanacağım. Ve şu an bağlandı. Evet, şu an büyük ihtimalle tabii göremiyorsunuz ekran küçük olduğu için ama şöyle büyük bir şeyler açayım. Gördüğünüz gibi telefondan istediğim gibi yönlendirebiliyorum. Arayüzünü size ekran kaydı olarak gösteriyorum zaten. Tıkladığım yerleri tahmin edersiniz zaten, Touch Bar'ı kullanıyorum. Ben uygulamanın Pro versiyonunu kullanıyorum. Çünkü Pro versiyonunda bilgisayara çeşitli komutlar da yollayabiliyorsunuz. İşte medya komutları yollayabiliyorsunuz. Normal pencerede direkt böyle bir programı açıp kapatabiliyorsunuz. Tarayıcı içerisindeki kısa yol tuşlarına erişebiliyorsunuz. Klavyesini normal free sürümde de açabiliyorsunuz. Bunda bir sorun yok. Bu uygulama sayesinde yerinizden hiç kalkmadan bilgisayarınızı yönetebileceksiniz. Bir diğer bahsedeceğim uygulama EpocCam. Özellikle son zamanlarda hepimiz çok fazla webcam kullanma gereksinimi duyuyoruz. Ve böyle elimizde çok güzel webcamler olmayabiliyor. Özellikle laptop kameraları falan çok dandik olabiliyor. Bu durumda da EpocCam isimli uygulamayı kullanabiliriz. EpocCam sayesinde telefonunuzu bir webcam'e dönüştürebiliyorsunuz, hem de kablosuz. Tek yapmanız gereken uygulamayı hem telefonunuza hem bilgisayarınıza kurmak. Daha sonra uygulamadan EpocCam'ı açacaksınız ve o zaten ağdaki bilgisayarı bulmuş olacak. Ondan sonra mesela çevirelim şu kamerayı, şöyle koyalım. Zoom'a geldiğimiz zaman şöyle EpocCam'i seçerek gördüğünüz gibi burada tere kendimizi görebiliyoruz. Yatay tutarsanız tabii ki de normal orantılara dönüyor. Ben bu uygulamayı da bu arada Pro versiyonunda kullanıyorum. Çünkü mikrofon kullandırma gibi özellikler Pro versiyonunda var. Aynı zamanda aşağıdaki o reklamı da siliyor. Gayet iyi oluyor. Valla zamanında bir indirimle almıştım. Şu anda Pro sürümü ne kadar hiç hatırlamıyorum. Niyeti ciddi olanlar, kullanmak isteyenler buradan bakabilir. Bir diğer uygulamamız da iHancer. Bu uygulama sayesinde düşük çözünürlüklü ya da kalitesiz fotoğraflarımızın çözünürlüğünü yükseltip kalitesini arttırabiliyoruz. Ve gerçekten çok güzel sonuçlar veriyor. Hemen şöyle bir deneme yapalım. Buradan Select from Gallery diyoruz. Düşük çözünürlüklü fotoğrafı seçiyoruz ve kendi kendine taramaya başlıyor.
Ya aradaki fark gerçekten çok iyi. Bunu nasıl bir algoritma kullanarak yapıyor bilmiyorum. Yani bu fotoğrafın arıyor tarıyor, daha düzgününü buluyor da yerine mi koyuyor? Yoksa yapay zeka ile kendi mi böyle pikselleri tamamlıyor bilmiyorum ama çok başarılı sonuçlar veriyor. Zaten karşılaştırabilmeniz açısından şu anda fotoğrafları görüyor olacaksınız. Bu da tavsiye ettiğim programlardan bir tanesi. Daha sonra Google'ın uzaktan masaüstü uygulaması. Şu anda gösteremeyeceğim çünkü bilgisayarımda Google Chrome kurulu değil. Ama galiba şunda yüklü. Bir dakika hatta bakalım. Açılıyor bilgisayar, bir dakika. Evet, Windows bilgisayarı açtım ama Mac Windows fark etmez. Chrome kurulu olan bilgisayarlarda çalışıyor, merak etmeyin. Buradan uzaktan masaüstü uygulamasını açıyoruz ve o zaten bizim tanımladığımız bilgisayarı görüyor. Tanımlamak için de Google Chrome'u kuruyorsunuz ve aynı hesapla giriş yapıyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu. Barçın Windows'a bağlan dediğim anda gördüğünüz gibi bilgisayara bağlandı ve bilgisayarı uzaktan çok rahat bir şekilde yönetebiliyorum. Bakın burada sağa sola gidebiliyorum. Ekranlar arasında geçiş yapabiliyorum. Mouse'u kullanabiliyorum. Bunun remote mouse'dan farkı aynı ağda olmanıza falan gerek yok. Bilgisayarda ve telefonda internet olduğu sürece dünyanın öbür ucundan diğer ucuna bilgisayarınızı kontrol edebilirsiniz. Evdeki indirmelerinizi yönetmek için gayet iyi olabilir. Ufak tefek oyunlara böyle bir şeyler yapmak için gayet iyi olabilir. Ben bazen çünkü T F T'yi buradan oynamıştım, oldu. Bu da oldukça verimli bir uygulama. Bir de burada size Adobe Scan'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu uygulamada telefonunuzu tarayıcıya dönüştüren bir uygulama. Belge taramak için, kartvizit taramak için çok çok iyi bir uygulama. Uygulamayı açıyorsunuz ve sadece belgeyi telefonunuza gösteriyorsunuz. Şu an yanımda belge var mı benim? Yok. Ne göstereyim ben bunu? Bunu belge olarak alır mı? İyi, keko, belge sandı. Bakın gösteriyorsunuz. Siz bunu sabit tutuyorsunuz. Daha sonra atıyorum bu klavyeye bir belge. Devam et diyorum. Ve gördüğünüz gibi bu kendi onu düzeltiyor. Bir şekilde renklerini düzeltiyor. Tıpkı bir fotokopi gibi size çıkartıyor. Evet, klavye biraz eciş bücüş yaptı ama normalde belgelerde, kağıtlarda hiçbir sorun yok arkadaşlar. Ben bana gelen bütün belgeleri vesaire bununla tarıyorum. Dijital olarak imzalıyorum, yolluyorum. Hiçbir sorun çıkmıyor ve inanılmaz bir zamandan tasarruf etmiş oluyorum. Aynı zamanda da önemli belgeleri saklamak için çok ideal oluyor. Bu arada telefon içinde güzel bir video editör arıyorsanız, çok bilmeyen kalmamıştır artık ama bilmeyeniniz varsa diye söylüyorum. CapCut gerçekten mükemmel bir telefondan video edit uygulaması. Kanalımda da birçok videosunu bulacaksınızdır. O yüzden burada ona yer vermiyorum. Aklımda yoktu ama videoyu çekerken bir uygulama daha geldi aklıma. Onu da size göstermek istiyorum. Para yönetimi. Bu uygulama sayesinde biraz daha gelir giderlerinizi daha rahat yönetebiliyorsunuz. Arayüzü oldukça kolay, ne yapacağınız oldukça belli. Buradan artıya basıyorsunuz ve buradan gelir mi ekleyeceksiniz, gider mi ekleyeceksiniz, bir havale mi yaptınız, bunları not alabiliyorsunuz. Mesela bir gider ekleyeceğiz diyelim. Hesap olarak da kredi kartından gitti diyorum. Kategori ne diye soruyor. Mesela benim Crop diye bir şirketim var. Crop'tan iş giderleri diyorum. Tutar atıyorum beş yüz lira gitti. Buraya da küçük bir not yazabiliyorsunuz. İşte fatura Ödedim. Detay kısmına geldiğiniz zaman fotoğraf çekip koyabiliyorsunuz. Bu çok iyi bir özellik oluyor. Bazen fiş ve faturanın fotoğrafını çekmem, saklamam gerekiyor. O yüzden bu özelliği kullanıyorum. Böyle çekiyorum fişin de fotoğrafını, aynı zamanda orada duruyor. Gayet güzel. Bu gideri kaydet diyorum mesela. Akıllı oruç diyeti çıkıyor. Evet, tabii full almazsanız böyle reklamlara maruz kalabilirsiniz. Reklam görmek istemiyorsanız siz de full olarak alın. Bir diğer çok kullandığım uygulama ise Lumos. Arkadaşlar Lumos benim gibi çekim yapan insanların gerçekten hayatını kurtaran bir uygulama. Çünkü güneş nerede, ne zaman, nereden vuracak bunları görebiliyorsunuz. Ve bu gerçekten çekim yaptığınız zaman sizin için altın değerinde bir bilgi. Tek yapmanız gereken Lumos'u açmak ve şöyle etrafınıza bakmak. Bakın şu an güneş neredeymiş? Şu an güneş yok gördüğünüz gibi. Şöyle telefonunuzu kaldırarak güneşin nerede olduğunu, saat kaçta nereden vuracağını görebiliyorsunuz ve inanın bana çok tutarlı gösteriyor. Bu gerçekten çekim günü çok değerli bir bilgi ve gerçekten de çok tutarlı bir şekilde gösteriyor. Tabii bunu tutarlı yapabilmesi için telefonun konum servislerinin iznini vermeniz gerekiyor. Çünkü G P S'i kullanıyor o anki konumunuzu belirleyebilmek için ve bunlardan faydalanarak size güneşin konumunu gösteriyor. Hadi bir tane daha ekleyeyim listeye ve öyle kapatalım videoyu. Bir sonraki uygulamamızın adı To Do. Bu Microsoft'un bir uygulaması ve gerçekten benim kullandığım en sade, en şık yapılacaklar listesi uygulamalarından bir tanesi. Mac ve Windows sürümlerinde mevcut bu arada. Telefondan, bilgisayardan, her yerden yapılacaklar listenizi yönetebilirsiniz. Uygulamayı açıyorsunuz ve zaten aşırı sade bir arayüz sizi karşılıyor. Gün içinde yapılacaklar, önemli olanlar, planlananlar, tamamlanmış görevler, bana atanmış görevler gibi kısımlar var. Yani programda ekip çalışması da yapabiliyorsunuz. Mesela günüm kısmına giriyoruz. Gördüğünüz gibi benim günüm kısmı boş artık. Burada bugün yapacak bir şeyim kalmadığı için herhangi bir şey yer almıyor. Görev ekle diyorum. YouTube'a video ekle. Görevi ekledim. Bu kadar basit. Ondan sonra yaptıktan sonra başına tik koyabilirsiniz. Sürekli olarak burayı kontrol edebilirsiniz. Alışverişe giderken çok işe yarıyor. Günlük iş hayatınızda çok işe yarıyor. Bir şeyleri unutmamak için bu programı kullanarak bunu sürekli kontrol etmeye alışkanlık haline getirirseniz gerçekten çok işinize yarayacaktır. Aynı zamanda göreve şöyle tıklayarak istediğiniz zaman size anımsatmasını sağlayabilirsiniz. Yenilemesini sağlayabilirsiniz. Not ya da dosya ekleyebilirsiniz ya da istediğiniz bir listenin içerisine yollayabilirsiniz. Ben burada işte kesilecek faturalar, maliyetler vesaireler, şirket için ayrı, ev için ayrı klasörler açtım kendime. Bu sayede nerede, ne zaman, ne yapacağımı unutmamış oluyorum. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı uygulamalar göstermişimdir. Dediğim gibi bu tarz içerikleri daha güncel takip etmek istiyorsanız beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Sürekli olarak bu tarz içeriklerin yer aldığı Reels'ler paylaşıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Right. Ay, okay, let it be known. I'm working hard when I ain't on the phone. This ain't a huh, this ain't a phone. Grind never stopping, I'm keeping it cold. Unlocking the door with the holy key. You supposed to be this close to me, and hopefully you.